Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir X P L A projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Bildiğiniz üzere daha önce sizlere The Walking Dead projesinden fon dağıtımı gerçekleştirmiştik arkadaşlar. Ve gerçekten güzel bir ilgi olmuştu. Bugün de arkadaşlar Idle Ninja projesinin bir kupon dağıtımı var. Bunu sizlere göstereceğim detaylı bir şekilde. Öncelikle Medium üzerine geldiğimizde Idle Ninja oyununu görebilirsiniz. Oyun gerçekten keyifli. Ee, Google Play üzerinden indirebiliyorsunuz. Tabii ki BlueStacks üzerinden de oyunu oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada indirme linkleri detaylı bir şekilde bizlere veriliyor arkadaşlar. İndirme linkine gittiğinizde app'i direkt olarak taradığınızda Apple cihazınızla ya da Android cihazınızla oyunu direkt olarak indirebiliyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar burada Idle Ninja ile alakalı detaylar var. Gördüğünüz gibi Kore sektöründe Web üç oyunu olduğunu bizlere belirtiyorlar. Tokenomics'lerine baktığımızda yine oyun içerisinde Ninki token kazanıyoruz ve bunu X P L A'ya swapleyebiliyoruz Monster Swap üzerinden. Bu Monster Swap'i de zaten daha öncesinde sizlere göstermiştik. Bir dApp sitesi ve buradan swap işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine arkadaşlar burada oyunu oynayarak kazandığınız Ninki tokenlarla oyun içerisindeki öğeleri de alabilirsiniz ve karakterlerinizi de geliştirebilirsiniz. Bunu da belirtelim. Gördüğünüz gibi gerçekten tatlı bir oyun olarak görünüyor. Yine convert ettiğinizde bunları X P L A adresinizi tabii ki eklemeniz gerekiyor MetaMask'ınıza ya da direkt olarak X P L A wallet'ınızı kurmanız gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra MetaMask'ınızı direkt olarak Idle Ninja'ya bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada çekim detaylarını vesaire de burada detaylı bir şekilde bizlere vermişler. Tabii ki bunları bağladığınızda token kısmını da eklemeniz lazım. Yine X P L A mainnet üzerinde Ninki token'ı da eklediğinizde bunları çekim yaptığınızda Monster Swap üzerinden dönüşümleri gerçekleştirebileceksiniz arkadaşlar. Ne kadar fazla token kazanırsanız o kadar fazla gelir kazanacağınız bir kısım olacak. Gördüğünüz gibi burada yine e, Ninki ile alakalı bilgiler var. Monster Swap üzerinden bunu e, swap edebileceğimizle alakalı bilgiler var. Tabii ki swap ederek oyun içerisinde de aktarabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Yatırım kısmını da bu şekilde gerçekleştiriyorsunuz. Idle Ninja oyunu gerçekten Kore sektöründe e, revaçta olan bir proje. Bu oyunu da X P L A tarafından oynamanızı tavsiye ediyorlar arkadaşlar. Twitter'larına baktığımızda e, bununla alakalı bir dağıtım gerçekleştirilecek. Gördüğünüz gibi burada e, bir link vermişler ve bu linke tıkladığımızda arkadaşlar e, Q R kodu tarattığımızda direkt olarak ödül kazanabileceğiz. Gördüğünüz gibi bu ödüller işte Ruby ödülü, yine Special Box ödülü. Bunlar tamamen şansa bağlı olarak gelecek aslında. Yine kupon koduna baktığımızda bu kupon kodunu girerek bu ödülleri aktifleştirebileceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan oyunu indiriyorsunuz. Sonrasında X P L A alt iki bin yirmi dört şeklinde kupon kodunu girdiğinizde buradan ödül kazanabileceksiniz arkadaşlar. Box ödülü ya da Ruby ödülü kazanabiliyorsunuz.
X P L A ve Idle Ninja arasındaki ödül dağıtımı bu şekilde. Yine burada arkadaşlar bu kuponlarla alakalı, e, ödül dağıtımı verilmiş. Ek olarak bunlara, e, otuz bin X P L A dağıtımı gerçekleştirilecekmiş haftalık olarak, bunu da belirtelim. Gerçekten güzel ödüller arkadaşlar. Dediğim gibi Q R kodu ile buradan oyunu indiriyorsunuz. Zaten Twitter linkinden ulaştığınızda arkadaşlar linke tıkladığınızda Q R kodunu direkt sizlere veriyor. Alta ekleyeceğim linklerle zaten buna ulaşabileceksiniz kolay bir şekilde. Ve oyunu indirdikten sonra kupon kodunu girdiğinizde burada yazıyor zaten kupon kodu X P L A altı iki bin yirmi dört. Bu kupon kodunu da sizler için aşağı ekleyeceğim. Bunu da girdiğinizde oyun içerisindeki ödüllerinizi aktif edebileceksiniz. Dediğim gibi genel manada şu an için bu ödülle alakalı sizlere aktarabileceğim detaylar bu şekilde. Tabi her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim arkadaşlar. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.